İlahi ya Rabbi, vermiş olduğun bunca nimete bizler şükrediyoruz ya Rabbi. Şükrümüzü daim eyle. Hamd ediyoruz ya Rabbi, hamdimizi daim eyle ya Rabbi. Sahip olduğumuz bu nimetlerimizi yok olup gidince değerini anlayanlardan etme ya Rabbi. Varken kıymetini bilenlerden eyle ya Rabbi. Zelil olunca farkına varanlardan etme ya Rabbi. Varken şükrünü yerine getirenlerden eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bizleri muhafaza eyle, bizlere rahmetini, bereketini ver ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, arızı semavi, depremden, yangından, selden, afetten bizleri muhafaza eyle. İslam coğrafyasını muhafaza eyle ya Rabbi. Ülkemizi, milletimizi muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, şu anda depremde göçük altında kalan kardeşlerimiz var. Ya Rabbi, nefes ve alıp verenler varsa onlara ulaşılmalarını nasip eyle ya Rabbi. Sağlıkla, sıhhatle kurtarılmalarını nasip eyle ya Rabbi. Orada çalışanlara güç, kuvvet, bu soğukta elleriyle kaldırdıkları betonda kuvvet ver onlara ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, dışarıda ailelerini bekleyen, evlatlarını bekleyen, daha çocuk bebeklerini bekleyenlere yardım eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, varlık içindeyken bir anda bir kuru ekmeğe muhtaç olanlarına yardım eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, mülk senindir. Bizler sadece misafiriz. Sahip olduğumuz her şey senindir ya Rabbi. Her an yok olacağının farkındayız ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bizleri şükredip sabredenlerden eyle. Oradaki kardeşlerimize de sabretmelerini nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, imtihanın ağırlığını görmekteyiz ya Rabbi. Şu anda koskoca bir yıkımla karşı karşıyayız ya Rabbi. İlahi, biz buradan izlemekle, dua etmekle yetiniyoruz. Sen orada bizatihi çalışan gönüllülere, yardım dağıtanlara, enkaz kaldıranlara, her birisine yardımınla muamele eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bizleri yoklukla imtihan etme. İlahi ya Rabbi, tez zamanda bu yaraların sarılmasını nasip eyle. İlahi ya Rabbi, gidenlere rahmetinle muamele eyle. Zor zamanlardan geçiyoruz ya Rabbi. Şu okunan ezanı Muhammed'inin hürmetine bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bizleri yüksek yerden düşmekten, göçük altında kalmaktan, suda boğulmaktan, ateşte yanmaktan muhafaza eyle. İlahi ya Rabbi, bizleri affeyle. İlahi ya Rabbi, devletimize, milletimize, ordumuza, askerimize, birliğimize, dirliğimize, kardeşliğimize, muhabbetimize zeval verdirtme ya Rabbi.
Bizlerin arasına fitne tohumu ekmek isteyenlere fırsat verme ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, biz elhamdülillah Müslümanız. Huzuruna varanlardanız ya Rabbi. Biz her türlü acımızda da beraberiz ya Rabbi. Efendimizin buyurduğu gibi vücudun bir organı rahatsızlığında bütün organlar onu hisseder ya Rabbi. Bizler de hepsini hissetmekteyiz ya Rabbi. Bizler de naçizane buralardan yardımlar göndermekteyiz. İlahi ya Rabbi, o yardımların ihtiyaç sahiplerine ulaşmasını nasip eyle ya Rabbi. Her bir kardeşimize yaralarına merhem olmasını nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, o kardeşlerimizden birçoğu da hastanelerde tedavi görmekte. Ağır olanlarına, yaralı olanlarına, her birisine Şafi isminin hürmetine şifalar ihsan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, okunan ezanlarımızın hürmetine, İsmi Azamının hürmetine, o bebeklerin hürmetine ya Rabbi, ibadetlerimizi, dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, hatalarımızı, kusurlarımızı, günahlarımızı affeyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bizleri muhabbetten ayırma ya Rabbi. İbadetlerimizi, dualarımızı, şu cami-i şerifimizi terk etmeden önce kabul eyle ya Rabbi. Es-salatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.